Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber takipçime araba alıyorum. Bugün arabamın rengi, araba, bir tane sarı araba var ya, gösteririm birazdan. Onu takipçime e, almak istiyorum. Amacım, gayem bu. M on altıyı götüme sokuyorum. Güzel bir başlangıç yaptık. dokuz bin U S yükledim. Kaldı yedi bin U S. Ananı, e, araba geldi. Araba güzel bak. İyi başladık. Bugün sikilmiyoruz. Bugün sikilmedik. Daha daha iyi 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 iyi. Şöyle e, sarı araba güzel kullanılır kullanılır. Baba ben burada kapatıyorum, Allah'a emanet, görüşürüz demek isterdim. Amasım bu araba değil. Amasım bir tane turuncu renkli araba. Bak, turuncu renkli araba. Onu almak istiyorum. yüz on bir tane araba simgem var. yedi bin U S'm var. M on altı geldi. Güzel. Böyle giderse biz bu arabayı dokuz bin U S ile alırım. Alırım. Daha önceden böyle bir hesap açtım. Amına koyayım götüme. Tam tamına on beş bin U S girdi bak. on beş bin U S de beş bin T L. Öyle söyleyeyim ben size. beş bin T L'lik oldum bir video için. Şöyle bir onlu bu takip eden, beni takip eden herkes adını bastım. Tabi oyun inşallah bu şeyin sonunda bana basmaz. Ee, totalde on beş bin U S bir araba alınıyordu. Alınıyor. Ama ben on beş bin U S harcamak istemiyorum. Şöyle on bin, dokuz bin U S falan arabayı istiyorum. O araba buraya gelecek. Mottom bu. O araba buraya geliyor. Bak şu araba simgesinden salla. Ee, bir şey değil mi? Biz ya biz kafasını aldık. Ee, esneyim. Esnemek uğur getirir. yüz altmış dokuz. Araba simgem, araba simgem var. Ee, şöyle bir tane daha bastım.
Ee, süsleme e, olur olur bir yerlere sokarız. Sokar takipçim. Ama bu hesap benim gibi hareket ediyorum. Biraz nazik ol olmam lazım da. Hop. beş bin yedi yüz yani iki yüz de buna böyle bir tekli basayım. Bize ne kadar e, yani yedi olsa ama koyayım, matematiğim niye berbat benim? Neyse sizle matematikle matematiğim neden bu kadar berbat olduğunu anlatayım. Sesini ufak bir kısak. Ben lisede matematik sınavından kaldım. Hem ne deniliyor? İlk sınav, yarı sınav ve diğer sınavdan kaldım. İki tane sınav oluyoruz ya. Son üniversite okuyorum. Ya, neyse baba, kaldık amına koyayım. Ya ben matematikten bir sikim bilmiyorum. İşte fonksiyonlardır, odur budur. Toplamayı ve çıkarmayı biliyorum o kadar bak. Onlar da gereksiz la gereksiz amına koyayım. İşte adam sana on T L verir. Üstüne dört T L vermen lazım. altı, altı T L'lik bir şey almıştır. dört T L vermemezsen malsındır. Ben öyle inanıyorum. Ya şu matematik sadece adı ne? Alışverişlerde kullanıyorum. O da toplama ve çıkarma. İşte bahsettiğim araba şu yedi yüz yirmi ilk başta olan araba. Bu arabayı aldık. Bu arabayı almak istiyoruz. Evet, araba iyi. Neyse. Bu matematik bu. Ya alışverişlerde kullanırsın amına koyayım. İşte toplama çıkarma. yirmi T L vardır. on dokuz T L'lik bir şey alıyorsun. Üstü ne kadar kasiyer sana verirsin hesaplarsın. Mantık bu bana göre matematik. Ama koyayım işte bölmedir, satmadır, yüzdelik hesaplamadır. Bunlar gereksiz bana göre. Neyse kaldık amına koyayım. dokuzuncu sınıf diyeyim. onuncu sınıfa geçtim. Allah'tan iyi ortalama altmış mı ortalama filan. Ya işte ne sorumluluk sınavına mı giriyorsun? Öyle bir sınava girdim. Bana o tuttu omzumdan, Ramazan nasılsın dedi. İyiyim o sen, siz nasılsınız? Ramazan sen malsın. Sen bu sınavı yapamazsın. Sana bir tavsiye vereyim mi? Kağıda o zaman ben malım. Ya seni bu dersten geçireyim dedi. Tamam dedim. Amına koyayım kağıda koskocaman ben malım. Bak ben malım Hosam yazdım.
Ben malım hatta öğretmenim diye yazdım. Hem arkalı önlü. Amına koyayım gelsin rahatıma bakayım. Matematik seksen boktan bir ders. Baba yazdım filan. Aldı işte okuyor derste. Matematik dersi var bir saat sonra. Allah'ım aldı filan işte okuyor sorumlulukları işte Ali kırk, Veli elli. Murat kırk dokuz. Amına koyayım Murat'ı kırk dokuzda bırakmış. Basını aldık bu arada. Ya neyse iyi güzel. Bu kağıt ben malım öğretmenim ya sen hangi mal dedi. Amına koyayım. Kaldıramıyorum da elim. Bütün sınıf beni biliyor. Dedim amına koyayım. Ben bir duruyorum görmen lazım. Ben malım öğretmenim kim yazdı bu mal kim bu mal. Ben, ben elimi kaldırdım falan. O zaman benim ben malım dedim. Bak sınıfın içinde bağıra bağıra ben malım dedim. Öyle bir ufak bir anı. altı, on iki, on sekiz. üç tane tekli vurma hakkım var. Nasıl hikayeydi? Anı hatta diyek. Ee, şöyle iki bin U S yükledim. Yani totalde on bir bin U S oldu. Amına koyayım. Götüme giren girdi. Öyle ufak bir anıydı. Matematik, matematiği sevmem. Matematikten nefret ederim. Yine basın aldık. Güzel. Amına koyayım. yedi yüz, beş yüz seksen sekiz o verse yirmi altı yüz. Bak. Ananı sikeyim vermiş olarak hesaplamış. Şöyle bir tane daha atayım. Ee, baba. altı yüz yedi. Yara yedik. Yine paralık e, U S'lükli ses ya. Amına koyayım oyun. Al, e, beş tane tekli asayım. Dur. Arabaya baktım. U S yükledim. Şuradan tekli basayım. U S hesabın I D'si var. Bastım. bin U S gelir birazdan. Şöyle iki oldu. on oldu. İyi iyi. Bir tane daha. yüz. altı yüz on dokuz. Ananı sikeyim. Bu e, kaç lan bu? dört dik. Bu beş.
Bu altı. Anladın ben niye beş tane tek dedim? Bak matematik bu kadar boktan bir de- ders. iki bin U S daha girdi. Amına koyayım, arabayı alabiliyordum. Neyse toparla amına koyayım ya. altı yüz U S. İyi, sekiz yüz. iki bin U S yükledim. on bir on üç bin U S girdi. Amına koyayım, on üç bin U S girdi. Al, ananı sikim alamıyorum. yedi yüz yirmilerde oluyordum. Bak matematik bu kadar kötü bir ders. Ders değil de bak gereksin. Şimdi ben arabayı alamıyormuşum. seksen e, araba simgesi var. Artık bir zahmet iki bin U S'de vermezsen ta ananı değil diyorum. iki yüz yirmi tane asılım yapmışım. iki yüz yirmi. Abi a, kıyafet iyi, iyi kıyaf, kıyafetin gelmesi iyi iyi. Ee, bir onlu vurduk. Kıyafeti aldık mı? Bak. Çok konuştum, anlattım, kıyafeti unuttum aldık mı diye. Tamam, daha yeni aldık. Kullanırız. Kullanır. Bir tane daha. Amına koyayım, yetmedi mi yine? Oyun beni bildiğin ayakta sikti. Açık ve net söyleyeyim. Bak ayakta sikildim. Yok bunda ötesi berisi. Amına koyayım, iki defa para yatırdım. Hatta üç defa. dokuz, iki, iki. Tamam tamam tamam, sikilmedik. Rahat olun. Belki sikilmiş de olabiliriz. yedi yüz, yüz on yedi tane. on yedi yani otuz, otuz altı, kırk iki, yedi tane tekli. Evet, yedi teklime hazırım. İnşallah iyi söyler. yedi tekliden yedi tane dört dört dört. Ya en kötü dört amına koyayım, birle atarsa götte girer. Götümüze girer amına koyayım. yedi at dört single at. Yarı yedik bak. Açık ve net. Bu kadar netim. dört son on. altı on iki on sekiz. üç taneye on. Hatta iki taneye iki taneye dokuz. Baba bak tekli verme. yedi ver, dört ver. Ben siktir olup gideyim. Amına koyayım.
Son. Siktir. yedi yüz üç. yedi yüz on üç. Para e, U S yüklüyorum ya. Amına koyayım ya. Yenisini sikeyim. yedi verse bak sonda bir yedi verse arabayı alıp siktir olup gitmiştim bak bu, bu yere altı yüz U S yüklemek zorunda kalmazdım amına koyayım. on dört bin on üç buçuk on üç bin beş yüz U S harcadım siktiğimin arabasına. Oğlum bak tek de ya şu sonunda kalan iki şeyde yedi dört varsa alıyordum ben bu arabayı. Kafasını sikeyim ya oyun. Bak kafanı sikeyim. Başka hiçbir kelime etmek istemiyorum. Şunu on üç bin U S, on dört bin diye düz hesap. Bu araba almak için de. Neyse altı, on iki, on sekiz. İki tane daha basayım. Kanala abone olmayı unutmayın. Videoyu beğenin. Allah'a emanet olun. Görüşürüz. Son. Bunu da izleyin öyle gidin bari.